Günaydın T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. on dört Haziran iki bin yirmi iki Salı bugün saatler yediyi gösteriyor. Dün bugün de yine her zaman olduğu gibi yaklaşık iki buçuk saat boyunca karşınızda olacağız. Ülkemizden öne çıkan başlıklara bakacağız. Dünyadaki gelişmeleri aktaracağız. Ve ilk iki bölümde bir dünya medya köşesinde gazetelere, ilk sayfalara göz atacağız. Dop dolu bir program yine sizi bekliyor. Yeni güne birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz dün bugüne. Bir dünya medya köşesiyle başlayalım ilk bölüme. İlk gazetemizde akşam, ilk sayfada hangi haberler var? Akşam gazetesinde bakacağız. Manşetle başlayalım. Karadeniz gazı için dev adım. Akşam gazetesinin ilk sayfasında Karadeniz doğalgazını karaya ulaştıracak hattın ilk borusu törenle denize indirildi. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üçte günlük on milyon metreküp gaz sisteme girecek dedi. Karadeniz'de Türkiye'nin dördüncü sondaj gemisinin adı Abdülhamit Han oldu. Müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan Karadeniz'e boru indirilmesi ve ilk kaynak töreni için gittiği Zonguldak Filyos'ta verdi. Erdoğan Kasım başından itibaren günlük on milyon metreküp doğalgazın milli iletim sistemine aktarılacağını belirtti. Başta muhalefet partileri olmak üzere Türkiye'nin sürdürmekte olduğu milli projelere engel olanlara tepkisini yineledi. Karadeniz gazının kullanıma sunulması için çalışmalar aralıksız devam ediyor. Sakarya gaz sahasında denizin iki bin iki yüz metre altındaki operasyon başladı. Elektronik robotun çalıştığı görüntülere ilk T R T Haber ulaştı. Akşam gazetesindeki bir başka başlık NATO kayığında Türkiye sohbeti. İsveç Başbakanı Andersson'la kayık turu yapan Stoltenberg, İsveç Türkiye'nin talepleri için önemli adımlar attı dedi. Evet, Fransa ve A B D'den sonra NATO. Şimdi Akşam gazetesinde sağ sütunda bir başka başlık daha var. Kaza mı, cinayet mi? İtalya'da dördü Türk, yedi kişinin öldüğü helikopter kazası ile ilgili bu başlık sayın seyirciler. Reggio Emilia Savcılığının soruşturması. Sabah gazetesine ilk sayfada hangi haberler var? Yerli ve ucuz gaza ilk kaynak yine manşetindeki haber Sabah gazetesinin. Ee, Akşam gazetesinde de bu haber manşetteydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan gazın çıkarılmasına emeği geçen eski ve yeni Enerji Bakanları Berat Albayrak'la Fatih Dönmez'e teşekkür etti. Dördüncü sondaj gemimizin adı da yeni düzenlemelerle milletin her kesimini rahatlatacaklarını söyledi. Az önce okuduğumuz gibi enflasyonla ilgili tarih verdi. iki bin yirmi üç Şubat-Mart ayında enflasyon kamburundan kurtulacağız dedi. Erdoğan ihracatın şampiyonları ödül töreninde kürsüdeydi. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomi mesajları.
Edelim. Son anda katilinin ismini fısıldadı. Bu da bir başka başlık. Denizli'de beş gündür kayıp olan Hasan Akköse ve İsmail Yalçın'ın cinayete kurban gittiği belirlendi sayın seyirciler. Hasan Akmış olduk. Özetledik gazeteleri bir dünya medya köşesinde ilk kısmını bitirdik. Ancak programımız tüm hızıyla devam ediyor. Evet, sıcak başlıklarla devam ediyoruz. Dün bugüne sayın seyirciler Mersin merkezli dört ilde FETÖ'nün güncel yapılanmasına yönelik Şafak operasyonu düzenleniyor. kırk dört şüpheliye yönelik operasyonun ayrıntılarını şimdi Fatma Er aktaracak. Karşımızda Fatma, Mersin'de görev başında. Günaydın Fatma, söz sende.
Günaydın.
Abdülvahap Karsal'a teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan yol ve hava durumuna dair bilgilerle karşımızdaydı. Sayın seyirciler, Ankara'nın Akyurt ilçesi sağanak ve sele teslim oldu. İki kişi ne yazık ki hayatını kaybetti. Taşkın nedeniyle yollar göle döndü, araçlar suya gömüldü. Fabrikalarda hasar oluştu. Selin ardından ilçede temizlik ve tahliye çalışması başlatıldı. Yurt genelinde yağışlı hava etkili oluyor. Sel ve su baskınları yaşanıyor. Sivas'ta yıldırım isabet eden çoban yaşamını yitirdi. İşte yazın ortasında aniden bastıran şiddetli yağmur ve dolu yağışı sonrasında oluşan görüntüler. Gümüşhane'de on dokuz yaşındaki Efsun Sena Ateş sağanak nedeniyle tıkanan menfezin önündeki su birikintisine düştü. Su üzerinde hareketsiz kalan genç kız çevredekiler tarafından boğulmaktan son anda kurtarıldı. Ağrı'da ise sağanak sonrası evlerinin yakında oluşan su birikintisine giren on bir yaşındaki çocuk hayatını kaybetti. Komşularını silahla katletti. Korkunç cinayete gerekçe olaraksa öldürdüğü komşularının beslediği sokak köpeklerini gösterdi. İnanılmaz. İzmir Bayraklı'daki silahlı saldırıda üç ferdini yitiren o acılı aile katil zanlısının cinayet gerekçesine isyan etti. Muhtar seçildi ama dededen kalan çiftçilik mesleğini de bırakmak istemedi. Çiftçi muhtar binaların arasında bulunan ve bir zamanlar toz toprak içinde olan üç dönüm araziyi ekip biçmeye başladı. Salatalık, kabak, maydanoz, biber, domates, nane, kara lahana. Yani aklınıza gelebilecek her türlü sebzeyi dikti. Mahalleli şimdi ellerinde poşetlerle günün her saati istediği zaman gelip taze taze bu sebzeleri ücretsiz olarak topluyor. Bu haberi izleyeceğiz. Sonra kısa bir aramız var. Saat başında dün bugün ikinci bölümle devam edecek.
Yeniden merhaba, T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. on dört Haziran iki bin yirmi iki Salı bugün, saatler sekiz oldu. Dün bugün devam ediyor. İkinci bölümle karşınızdayız. Yine önemli gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz hem ülkemizden hem dünyadan ve bu bölümde de bir dünya medya köşemiz olacak. Gazetelere, ilk sayfalara bakacağız. Yine dop dolu bir program sizi bekliyor. Yeni güne birlikte başladık. Devam ediyor program. Hoş geldiniz. Bir Dünya Medya Köşesi'nin ikinci kısmında ilk gazetemiz Milliyet olacak ve ilk sayfaya bakacağız. Manşete göz atacağız. Evet, manşetteki haber Milliyet gazetesinde tarihi keşifte ilk adım. Karadeniz doğalgazında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı törenle ilk kaynak yapıldı. İlk gemisinin adı Abdülhamit Han oldu. Müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan Karadeniz'e boru indirilmesi ve ilk kaynak töreni için gittiği Zonguldak Filyos'ta verdi. Erdoğan, Kasım başından itibaren günlük on milyon metreküp doğalgazın milli iletim sistemine aktarılacağını belirtti. Başta muhalefet partileri olmak üzere Türkiye'nin sürdürmekte olduğu milli projelere engel olanlara tepkisini yineledi. Evet, devam edelim. Kripto çakılış gazetede alt kısımda yer buluyor Milliyet gazetesinde. Kripto paralarda sert düşüş devam ediyor sayın seyirciler Milliyet gazetesi de. Evet, devam edelim. Kripto çakılış gazetede alt kısımda yer buluyor Milliyet gazetesinde. Kripto paralarda sert düşüş devam ediyor sayın seyirciler Milliyet gazetesi de. Ah, e, piyasasında sert düşüş sürüyor. Değer kaybı Kasım'dan bu yana yüzde altmış dört oldu. Peki düşüş sürecek mi? Akıllardaki soru bu. Yanıtı haberimizde. Kuzeyinde yürütülen Pençe Kilit operasyonunda teröristlerin taciz ateşi sonucu piyade uzman çavuş Ramazan Gök şehit oldu. Açıklama Milli Savunma Bakanı. Terörle mücadele hız kesmiyor. Irak'ın kuzeyinde devam eden Pençe Kilit operasyonu bölgesinde iki P K K'lı terörist daha etkisiz hale getirildi. Yurt içinde ise Şırnak kırsalında Eren Abluka operasyonlarının on yedincisi başlatıldı. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Samsun'da Köy Yaşam Merkezleri Projesi tanıtımına katıldı. Özer, proje kapsamında halk eğitim merkezlerinde tarım ve hayvancılığa ilişkin üç bin iki yüz elli sekiz kurs açılacağını söyledi. Vatandaş şehre gitmeden her türlü eğitim hizmetini alabilecek dedi. Yükseköğretim Kurumları sınavı için geri sayım sürüyor. Yaklaşık üç buçuk milyon aday on sekiz on dokuz Haziran'da sınava girecek. Uzmanlar adayların potansiyellerinin üstünde beklentiye girmemeleri gerektiğini belirtiyor. Aileleri ise kendi hayallerinizi çocuklara dayatmayın diyerek uyarıyor.
Kar kış demeden her gün üç tekerlekli elektrikli bir mopetle kızını altı kilometre uzaklıktaki okuluna götüren Songül Özdemir, Sakarya'nın Akyazı ilçesinde yılın annesi seçildi. Belediye maddi imkansızlıklar nedeniyle kızını servise kaydettiremeyen Özdemir'e destek olma kararı aldı. Diyarbakır'da düzenlenen ikinci Uluslararası Zerzevan Gökyüzü Gözlem Etkinliği'ne dört günde altı bini aşkın kişi katıldı. elli beş yaşındaki Kadriye Diken de çocukluk hayalini gerçekleştirmek üzere katılımcılar arasındaydı. Toprağa eli değmeyen öğrenci kalmasın. Erzurum Palandöken İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü bu sloganla minik öğrencileri tarım ve hayvancılıkla tanıştırıyor. Sebze fidelerini inceleyen öğrenciler tohum ekip kümes hayvanlarını yemledi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde satranç turnuvası heyecanı sona erdi. Dereceye girenlere ödüllerini Meclis Genel Sekreteri Mehmet Ali Kumbuzoğlu verdi. İstanbul Büyükada'da iki martı kavga etti. Çevredekiler bir taraftan o anları cep telefonuyla görüntüledi. Bir yandan da martıları ayırmaya çalıştı. Herkesin kendine göre yöntemleri vardır karpuz seçerken. Kimi koklar, kimi eliyle yoklar. Aldığınız karpuz peki kelek çıkarsa ne yaparsınız? Çoğunlukla bu konuda bir şey yapmamayı tercih ediyoruz. Ancak tüketici hakları dernekleri uyarıyor sayın seyirciler. Kelek karpuz da ayıplı üründür ve iade edilebilir. Evet, güzel İzmir'in tarihi Kemeraltı Çarşısı'ndaki asırlık hanlarda artık sayıları azalsa da emektar esnaf müşterileri karşılıyor. Rafael Palombo da tarihi Abacıoğlu Han'da altmış yıldır babasından devraldığı dükkanda çalışıyor. Lezzet tutkunlarına ve meraklısına bal mumunda balık yumurtası hazırlayıp satıyor. Yeniden merhaba, T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. on dört Haziran iki bin yirmi iki Salı, bugün saatler dokuz oldu. Dün bugün devam ediyor. Üçüncü bölümle karşınızdayız. Yine önemli gelişmeleri aktaracağız. Hem ülkemizden hem dünyadan programa tekrar hoş geldiniz. Fethullahçı terör örgütüne yönelik yurt genelinde birçok ilde şafak operasyonları düzenlendi. Çok sayıda şüpheli gözaltına alındı. Şimdi operasyonlara ilişkin ayrıntıları alacağız. Muhabirimiz Ahmet Yılmaz aktaracak bu detayları. Ahmet, günaydın. İyi çalışmalar, söz sende.
Fethullahçı terör, terör örgütüne yönelik
Türkiye'nin dördüncü sondaj gemisinin adı Abdülhamit Han oldu. Müjdeyi Cumhurbaşkanı Erdoğan Karadeniz'e boru indirilmesi ve ilk kaynak töreni için gittiği Zonguldak Filyos'ta verdi. Erdoğan, Kasım başından itibaren günlük on milyon metreküp doğalgazın milli iletim sistemine aktarılacağını belirtti. Başta muhalefet partileri olmak üzere Türkiye'nin sürdürmekte olduğu milli projelere engel olanlara tepkisini yineledi.
Geçtiğimiz yılın sonunda uzaya fırlatılan TürkSat beş B uydusu bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılacağı programla hizmete alınacak. TürkSat beş B'nin hizmete girmesiyle veri iletim kapasitesi on beş kat artacak, internet altyapısı genişleyecek. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Lefkoşa'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'la ortak basın toplantısı düzenledi. İki devletli çözüm vurgusunu yineledi. Kıbrıs Rum yönetiminin yeniden gündeme getirdiği sözde güven artırıcı önlemlere tepki gösterdi. Çavuşoğlu, Rum tarafının derdi Maraş'ı geri almak. Maraş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti toprağıdır dedi. Ersin Tatar da önerinin yok hükmünde olduğunu söyledi. Mehmetçik Libya'daki görevini on sekiz ay daha sürdürecek. Türk askerinin görev süresini uzatan Cumhurbaşkanlığı tezkeresi Meclis Başkanlığı'na gönderildi. Türkiye, terör örgütlerine destek veren İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik talebine karşı Cumhurbaşkanı Erdoğan ay sonunda Madrid'de düzenlenecek NATO zirvesinde de Türkiye'nin hassasiyet ve beklentilerini vurgulaması bekleniyor sayın seyirciler. Türkiye'nin tezlerini uluslararası kamuoyuna anlatmak için yoğun bir diplomasi faaliyeti yürüten İletişim Başkanlığı da zirve öncesinde Brüksel ve Madrid'de iki panel düzenleyecek. Evet, şimdi bir son gelişmeyi aktaracağız. Yeni bir açıklama var. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop İstanbul Kadıköy'de D B P Milletvekili Salihe Aydeniz'in polis memuruna yumruk atmasına sert tepki gösterdi. Şentop, dokunulmazlığın kaldırılması ve gereken cezanın verilmesi gerekir dedi. Devam edelim. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'ın olası Suudi Arabistan seyahati hakkındaki açıklamaları karışıklığa neden oldu. Biden yirmi saniye arayla hem seyahate karar vermediğini hem de gideceğini söyledi. Beyaz Saray sözcüsü de şu anda bir seyahati teyit edemem dedi. Arkasından Suudi Arabistan ve diğer petrol üreticileriyle olduğu gibi enerji konusunu görüşeceklerini söyledi. Fransa'da genel seçimin ilk turu tamamlandı. Seçmenler ulusal mecliste yer alacak beş yüz yetmiş yedi milletvekilini belirlemek için oy kullandı. Resmi olmayan sonuçlara göre Cumhurbaşkanı Macron'un liderliğindeki ittifak önde. Rusya'da yavru boz ayının kafası metal benzin tenekesine sıkıştı. Ayının imdadına çevredekiler yetişti ama onu kurtarmak hiç de kolay olmadı. Ayın yüzeyinin bugüne kadarki en detaylı haritası çıkarıldı. Haritada çarpma havzaları, kaya türleri ve yüzey şekillerinin ayrıntılarına yer verildi. Çin'de yüzün üzerinde bilim insanının yıllar süren çalışması hakemli bir dergide yayımlandı. Avrupa Uzay Ajansı da yaklaşık iki milyar yıldıza ilişkin veriyi paylaştı.
Devlet tiyatrolarında bir Ekim'de başlayan sezon sona erdi ancak perdeler kapanmayacak yaz boyunca. Açık hava yaz oyunları, nöbetçi tiyatro ve kamyon tiyatrosu sanatseverleri birbirinden güzel oyunlarla buluşturacak. Türkiye'nin Balkanlara açılan yeni yüzü T R T Balkan yarın dijital platformlarda yayın hayatına başlıyor. Balkan coğrafyasındaki yedi ülkeye hitap edecek kanalda beş dilde yayınlar yapılacak. Bölgenin nabzını tutacak kanal Balkanlarda yaşanan önemli gelişmeleri, kültürel etkinlikleri ve hayata dokunan programları ekrana taşıyacak. İzleyicilerimize veda edelim. Dün bugün ekibi olarak teşekkür ediyoruz. Bugün de bizi yalnız bırakmadınız. Güzel, sağlıklı bir gün geçirmenizi diliyoruz. Yarın sabah yedide de görüşmek üzere inşallah. Hoşçakalın.